Kanka, kanka nereye geldik?
Oğlum lan fare olduk biz.
<laughs> Ay cadı bizi fareye dönüştürdü kanka.
Cadı bizi dönüştürdü vallahi ya. Vallahi billahi kanka burada kedi var diyorlar.
1, 1, 2, 3.
Anam çocuklarımıza bak.
Ana kanka çocuklarımızı doyurmamız lazım. Gel, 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 gel.
Vallahi ya dur dur geliyorum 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 geliyorum.
Kanka gel. Hop.
O ne lan? Sen onu nereden aldın?
Kanka bir tane sırtıma taktım.
Aa, kedi geliyor lan.
Aa!
Ne işiniz var bu evde? Ben buranın kedisiyim.
Ay. <laughs> Kanka beni öldürecek.
Aha manyak.
Mutfaktan bir şey çalmamız lazım kanka.
Aman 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 aman. Kanka peynir yemek memek bir şeyler.
Sizi bu evde yaşatmayacağım.
Bu ne lan kanki ben araba
Kanka. <laughs>
Yaşatmayacağım, kaçmayın.
çaldım.
Kanka arabaya mı bindin?
Lan sen ne yapıyorsun manyak?
<laughs> Ben arabayla geziyorum. Aa kaza yaptım.
Kanka ben fıs fıs. Ben fıs fısa bindim. Kedi aşağıda kaldı. <laughs> Oh be yavrum.
Kanki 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 kanki.
Kanka yavruma bir şey çalmam lazım benim buradan. Ne çalacağım? Abi ekmek buldum.
Dur dur dur. Ayıp be yaptığım birader be.
Kanka, kanka çabuk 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 kanka. Geliyor geliyor.
Kanka kedi miyavlıyor oğlum bir şeyler oluyor bu kediye.
Kanka koş.
Abi bu.
Bu arada kankalar bu videoya kaç like gelir söyleyeyim bakayım.
Bence 5000 like.
10.000 like.
Hadi bakayım.
10.000, 10.000.
Oo.
10.000 hadi bakayım arkadaşlar. 10.000 like yapıştırın. Kanka çabuk bebeklere acil şey yapmamız lazım.
Vallahi bebekler hakka yolculuk edecek birazdan.
Benim bir tanesi hasta olmuş.
Gel buraya. Gel buraya.
Aa, öldürdü beni ya. <laughs>
Nerede kanki?
Diğeri nerede?
Kanka evin orada. Öf ya.
Sizi bu evde yaşatmayacağım.
Abi ben hangi odadayım ya? Ben beşikli meşikli bir odadayım ya.
Kanka çabuk gelmen lazım. Bir tane bebiş. Bak bir tane bebiş hasta oldu. Çabuk. Neredesin?
Kanki, kanki bekle.
Kanka. Çabuk canımın içi çabuk. Bu. Aa, muz götürüyor aslanım.
Kanki!
Kanka götür çabuk.
Abi götüremedim götüremedim götüremedim. Ama elimde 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 hala. İnşallah doğduğumda olur.
Sizi burada yaşatmayacağım.
Allah'ım inşallah.
Burada yaşamınızı süremezsiniz.
Allah'ım inşallah.
Allah'ımın iğrenç kedisi.
Kaçma.
Ha, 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 ha.
İğrenç kedi beni kovalıyor şu anda. Yavrularım.
Kanki verdim ben birine.
Kanka hasta olanlara ver kanka çabuk. Ay.
Vallahi ben bir tane hasta olana verdim.
Ah.
Eyvah oğlum.
Kaçtı yine ya.
Hoşt köpek.
Kaçtı yine ya.
Kanka. Kanka bir tanesi öldü ölecek. Lütfen.
Kanki ver ona yemek ver.
Abi çabuk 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 çabuk. Abi. Sihirli bir tane şey buldum. Uçan süpürge buldum kanka.
La bu fare nasıl uçuyor?
<laughs> Kedi beni yakalayamıyor. Ama bebeklerim ölecek. Lütfen lütfen lütfen. Abi.
Hayır, burada yaşayamazsınız. Bura benim evim.
Kanki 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 kanki.
Burada patron benim. Gel buraya.
Be velet.
Kanka kanka bebeğimi götürdün mü?
Kanka ben götürüyorum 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 bir tane az canı olana. Hadi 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 hadi.
Abi, abi çok.
Hayır ya.
Aha verdim.
Abo. Aa, beni öldürdü gene.
Kanki ben çok güzel yerlerine götürdüm.
<laughs> La bu beni öldürüp duruyor bu kedi ya. Vallahi sinir etti. Öf ya.
Kanki.
Kanka.
La burada bir tane vardı.
Kanka bebeklerden teki sıkıntılı. Oh, onu besleyeceğim. Yavrum benim. Ana gene hastalandı kanka bunlar. Gel.
Yapma.
Vallahi. Çabuk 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 çabuk.
Kanki ben mutfaktan cips aldım götürüyorum valla.
Götür kanka. Bu iğrenç kedi gene geldi. Bu fısfıslar nerede bu arada?
Hiçbir fikrim yok.
Ay kedi burada abi. Beni öldürüp duracak ya. Ama havasını alır abi.
Nerede?
Kedi havasını alır.
<laughs>
Evet şurada ekmek vereyim. Yavruma ekmek götüreceğim şimdi. Nerede lan?
Kanki ben valla patates çuvalı mı aldım, cips mi aldım, nugget mı aldım, bir şey aldım götürüyorum.
Kanka kedi peşimde, çabuk. Çabuk çabuk.
Uf verdim.
Çabuk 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 çabuk. Aa, kanka beni öldürecek.
Hayır.
Öldürecek beni.
Hayır.
Ah yakalayamadı. Yakalayamadı.
Hayır.
Abi.
Kanki götür ver.
Kanka. Evet. Hemen.
Kanki canı çok olana ver istiyorsan bir tane puan alak.
Kanka. Beni öldürecek bu gene ya. Bu hain. Ya Allah'ın cezası, kedi beni gene öldürdü kanka. Yavrularımızı kurtar.
Senin diğer arkadaşın nerede bakalım?
<laughs> Kanka ben
Mutfakta.
Öyle mi?
yeniden doğamıyor muyum ben?
<laughs>
Doğabiliyorsun 10 saniye sonra.
10 saniye sonra doğmadı. Öldüm ben, yerde kaldım.
Ana senin canın gitmiş.
Gel bakayım minik fare.
Ya kanka beni kurtaramıyor musun?
Bilmiyorum, deneyeyim bekle bir.
Bir dakika ya.
Neredesin minik fare?
Ya kedi 2 dakika izin ver ya. Kedi de ne acıması çıktı. Yavrularımız aç kaldı ya.
Vallahi billah ya.
Öf ya.
Hadi tamam, izin veriyorum 2 dakika, tamam.
Ben doyuruyorum doyuruyorum.
Hadi 2 dakika müsaade et ya canım benim ya.
Dur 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 dur. Tren geliyor. Heh.
2 dakika izin verdim.
Kanka kurtarabiliyor musun?
Kanki kalp masajı yapıyorum.
Vallahi mı?
Uyan güzel aç gözünü. Dinle aşıkın sözünü.
Allah. Teşekkür ederim kankacım ya.
Kanki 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 bu kedi var ya çok psikopat.
Abi kedi çok zalim çıktı. Hiç acıması yok bunun ya.
La bu kapı nasıl kapanıp açıyor?
Vallahi hiç acıması yok bunun ya.
Vallahi billah ya.
Abi ben şu üstümdekini bir atamıyorum. Abi bu sırtım.
Kanki bir şey söyleyeceğim.
Kanka bu sırtımızdakini nasıl atacağız? Atamıyorum ben bunu ya.
F veya E ya da Q. <laughs> Bütün tuşları sayayım.
Allah'ım yarabbim ya.
Q, E, W, R.
Abi atamıyorum ben bu iyi.
Gelin buraya.
Sırtımdaki paketi atamıyorum ben ya.
E, Q bir şeyler bas.
Basıyorum. Çıkmıyor bu ya.
Gel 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 gel.
Birader selamun aleyküm, hayırlı işler.
Hayır. Hayır hayır.
Kırmızı cilveler.
Ay.
Sizi burada yaşamınızı sürdürmemem gerek. Yoksa
Allah'ım.
Kesbe.
patronum beni buradan kovar. Gel buraya.
Abi ben niye alamıyorum? Hiçbir şey alamıyorum. Bu spreyi de atamıyorum sırtımdan ya. Çok sinirlerim bozuldu şu anda.
Q, E bir şeyler bas.
Olmuyor kanka. Ha attım.
Olur olur.
Çok şükür attım. Lan git. Ha, ceviz. Oğluma ceviz götüreceğim.
Kanki götür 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 götür.
Kanka.
Dikkat et, kapının oradan bekliyor. Diğer taraftan git.
Kanka bebişlerimizin durumu ne alemde? Ha?
Leş gibi sağa baksana.
Abi bir dakika, bir dakika yapma ya. Ya bir dur ya.
Aa!
Ne kadar hainsin sen ya. Bir ceviz götürmemize izin ver. Allah'ım yarabbim ya.
Hadi cevize izin vereyim. Öbür muzlu nerede öbür muzlu?
Allah, yavrularımdan tekim bu. Kanka çabuk en sağdakine getir.
Heh.
En sağdakine, hasta olmuş, çabuk. Çabuk en sağdakine.
Kanki beni salarsa götürürüm.
Aa, kavun mu götürüyorsun çocuğuma?
Kavun götürüyorum.
<laughs> Allah Allah, helal olsun. Ulan.
Adam kocaman kavunu götürüyor.
<laughs> Fare kendinden büyük kavunu götürdü.
Aa, en sağdakine veremedim.
Niye?
Diğeri aldı elimden.
Ne oldu?
Diğeri aldı elimden.
Yapma.
Bu nasıl bir hainliktir yo?
Abi ben bir tane avokado gibi bir şey buldum.
<laughs>
Avokado mu artık neyi bulduysam onu götüreceğim oğlana.
Avokado.
Allah'ım ya.
Gel buraya.
Nerede? Nerede lan?
Ne bileyim.
Kedicik nerede?
Pis, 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 pis.
Oğlum kedi bizim evin içine girmiş lan.
Nasıl girmiş, giremez ki?
Bütün yavrularınızı gördüm.
Ay kanka.
Yasak kanki, giremez.
Kanka o vuruyor bu bana ya.
Kanki ortadakine ver artık, şu en sağdaki midir en soldaki mi?
Kanka en sağdakini verir misin lütfen?
Oğlum ben diyorum sana, sen ben sen ona buna şuna.
Abi lütfen ya.
Yavrunuz ölecek.
Yavrumuzun teki ölecek, çabuk yardım. İmdat.
Ölmeyecek. O ölürse karşısında beni bulur.
Kurtar yavrumuzu. Kurtar bebeğimizi, kurtar. Allah'ım şurada bir tane şey alsam.
Ölecek.
Hayır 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 hayır. Kurtar.
Ölecek, ölecek.
Kanka çabuk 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 çabuk.
Ale verdim.
Verdim, kurtardı mı yavrumuzu?
Hayır ya.
Kurtardım. Kanki artık birini bir kazandırak, hani bütün hepsine meyve yedirmeye çalışıyoruz.
Şimdi hangisine şey yapacağız?
Sen en çok canlılara ver.
Benim.
En çok yemeğe aç olan insana ver. Hayvana.
Bu karpuzu kim götürüyor?
Abi tamam ben. Aa!
Kaçma. Kaçma.
<laughs> Karpuzu aldım, uçuyorum havada. <laughs> Allah!
Kardeş selam, canım az vurma. <laughs>
Kanka karpuza bak.
Yürü.
Kanki ama bak koşuyor bu, koşmasın ya.
Boyum kadar karpuzu götürüyorum şu anda, aklım durur.
Aa ben de öldüm kanki, beni bir kurtar.
<laughs> Neredesin kanka? Dur. Geliyorum.
La adam kocaman karpuzu götürdü.
<laughs> Ama yavrum al ye.
Abo.
Al ye. Geliyorum kanka hemen.
Kanki beni öldürdü şimdi. Bu yaptığı bunun terbiyesizlik, ahlaksızlık ama ya.
Kanka tam olarak noktanı söyler misin nerede olduğunu?
Muftah.
Mutfakta mısın? Tamam dur geliyorum. Kanka bak o şabalak orada kapıda beklerken ben hemen çaktırmadan hemen geldim seni kurtarmaya. Evet.
Hemen şöyle kurtar adamsın. Oh.
Evet. Kanka geliyor, çabuk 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 çabuk.
Vurma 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 vurma.
Kaç.
Kaçmayın.
Yakaladı mı gene?
Ama bak bu koşmasın.
<laughs>
Bu koşunca bizi geçiyor direkt ya.
Aha fare buldum lan. Şey fare buldum diyorum.
Kaç buraya. Kaçma.
Aa vuramıyor. Lan.
<laughs> Aa, vuramaz ki kanka.
La kaçma.
Kanka.
İyi güzel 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 vuramıyor şu anda. Çok fake atıyorum.
Kanka sprey var.
Fake atıyorum.
Odalarda sprey var.
Mır.
Sprey al.
Aa, tipe bak tipe. İyi benim peşimi bıraktı.
Kaçman.
Çabuk.
Kaçman.
Kanka.
Yuppi yuppi.
Kanka orada sprey var. Sprey al, tamam mı?
Sprey nerede?
Düz git, ben sana göstereceğim.
Ana gördüm la.
Heh. Al oradan spreyi kanka. Ana.
Enayi bu vuramaz ki. Enayi keşkülü bu.
<laughs> Az kaldı kanka. O son 10 dakikaydı değil mi maç?
Hayır.
10 dakikaydı
Evet.
Bu evde
çok.
Yo süresiz kanki bu.
yaşayamazsınız.
Aa, kedi geliyor lan, kedi geliyor.
Kanki nasıl kullanacağım spreyi?
<laughs> Sağ klik.
Ha.
Sağ klik uç. Çok basma bitmesin.
Tamam.
Lan fare uçuyor. Böyle bir şey yok.
<laughs> Evet, burada bir tereyağı var. Tereyağını götüreyim de oğlan yağlansın biraz.
<laughs> Kanki Zeybek oynayarak geliyor ama.
<laughs> Yakalayamadı beni.
Ay darinna. Gel buraya.
Yakalayamaz ki. Oğlum kanka en sağdakine
Baba hop.
La sahip herif kesin beni kovacak ya.
götürmen lazım. Kanka en sağdakine götürmen lazım.
Verdim verdim, hadi hadi.
Nerede bu fare?
Artık şu birini bir kazandırak hadi la.
Farelerin. Hadi kazandıralım kanka.
Aa tilt oldum iyice.
Geliyor. Ah.
Hayır.
Çabuk.
Hayır.
Kanki ben birine full birine verelim tamam mı?
Çabuk çabuk çabuk.
Diğeri ölüyorsa ölsün, geberiyorsa gebersin diyecektim.
Tamam hadi. Ama oyunu kaybederiz ya.
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Zaten kaybedeceksiniz.
Bak.
Korkmayın bu kadar.
Kanki ben nugget götürüyorum.
Abi. Nugget mı? Aa!
Kanki şuradaki tünele gir, şuradaki tünele gir. Gel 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 gel.
La ton balığımı götürüyor la bırak.
<laughs> Oh be.
Bırak benim ton balığımı.
Oğlum yakalayamadı bizi.
La bırak ton balığımı bırak.
Kanka buradan nereye?
Gel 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 gel.
Ya bırak bırak. La o benim akşam yemeğimdi la.
Bak fake attık bak biz bulamıyor.
<laughs> Kedinin yemeğini aldık. Nasıl gittin sen oradan?
<laughs> Direkt üstünden zıpladı.
Lan
Ya buraya.
<laughs> Ben güzel pik yapıyorum.
O benim akşam yemeğim.
kanka.
Hayır.
Yakalayamadı.
Diğeri nerede?
Şu en baştakine ver, en baştakine ver, en baştakine.
Hayır. Diğeri de kaçıyor ya.
Buna mı?
Lan o mu en baştaki kör?
Ay Allah. Oğlum en başta dedim ya.
Allah Allah.
Bebeklerimiz ölecek çabuk. İmdat. Yardım lazım.
Kanki iki tanesini yapak kazanak direkt, hiç bekleme.
Tamam hadi tamam. Hadi.
Hayır ya.
<laughs> Bu bizi yakalayamaz. Kedi çok şabalak çıktı ya.
Vallahi billahi ya.
Aa geldi lan.
Şabalak mı?
Aa buradaymış lan.
Şabalak.
Ay.
Vurma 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 vurma, çocuğuma götürüyorum. İyi senin tay peşinde.
Abi benim peşimden geliyor ya.
Gölen bende şu anda.
Sende mi?
He.
Ya bırakayım buraya.
Vallahi mı?
Ama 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 ama.
Hayır, hayır. Onu götürme. Hayır. Hayır ya.
Kanki şunun birine ver artık.
Allah'ım bana ne oldu? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Araba kullanıyordum.
Hadi lan.
Öldüm.
Ya bu sizin yavrularınız da bir doymuyor ya, yeter.
Vallahi ya.
He vallahi.
Yavrular niye doymuyor?
Kanki hadi götür de ver artık, yeter ya.
Abi alacağım da kedi izin vermiyor ki ya.
Kedi bir sal.
Kedi burada.
Ya uçuyorsun hala sal diyorsun.
Abi şunu bir alayım ben.
Tabi lan. Mutfak tavasını falan bir dağıtayım da şöyle bir ev sahibin geldiğinde bir kızsın sağ.
Tamam. Evet. Şimdi.
Hayır. Dağıtmayın.
<laughs> Yalvar lan.
Sahibim bana kızacak.
Yalvar lan.
Ne sen misin?
Evet.
Evden atsın seni. Bütün yemek.
Lan ne oluyor?
Bütün yemekleri.
<laughs> Lan ne oluyor?
Lan ne oluyor burada?
Dur lan.
Kanki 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 kanki.
Kanka arabadan inemiyorum ki.
Tamam biri bitti. Biri bitti herhalde.
Bitti mi? Gel.
Bitmedi, hala doymadı. Ulan küçücük kaldı be.
Kanka ya.
Doymuyorlar. <laughs>
Küçücük mü kaldı?
He, baksana ikinci sıradakine.
Geliyorum kanka, geliyorum. Bebişimizi kurtaracağım inşallah. Bir dakika.
Bebiş, ölen birini kurtar sen.
Abi ya.
Ya kurtarmayın, kurtarmayın ya. Sokakta kalacağım karkışta ya.
Kediden fırsat bulamıyorum ki. Vallahi.
Kanki tavuk götürüyorum ben çocuğumuza.
Tavuk mu?
Hayır, hiçbir şey götüremiyorsun. Hayır.
Yo, götürebiliyorum bak.
Abi süper süper süper.
Götüremiyorsun, götüremiyorsun.
Fake.
Eyvah. Kanka hangisine vereyim?
Lan nereye gitti bu?
Oğlum en baştakine.
Lan nereye gittin?
Oğlum niye bitmiyor bu ya?
Şöyle. Vallahi billah.
Götür götür, yoruldum yemin ederim bebeleri şey götürmekten ya.
<laughs>
Lan nereye gidiyorsun?
Abicim bak. Bak git.
Lan davuğumu götürdü ya.
<laughs>
Yarınki kahvaltımı da götürdü.
Tavuğu aldım götürüyorum baba.
Böyle bir şey yok ya.
Tavuk götürüyorum kanki.
La bütün yemeklerimi bitirdin. Ne oluyor burada?
Aha biri gitti kanki.
Aa!
Kanki birisi gitti, bebeğin biri.
Ay yavrunuz öldü.
Öldü mü?
<laughs> Öldü tabii.
Eyvah.
Bir tane daha kazandık kanki. Biz 2-2 yapacağız, öyle berabere kalacağız.
Abi ya.
Birisi de öldü. Aha biri daha öldü.
Kanki 2-2 yapacağız, berabere kalacağız.
Eyvah.
Hadi bir iki tane daha yemek götürek.
Oğlum ne yap?
Hayır. Hayır yeter bir tane size. Bir yavru yeter.
Abi biz
Ya ama yaptın terbiye kanki, öldüm ben.
Bir yavru yeter.
öldün mü? Abi bu kim bizi öldürecek bu ya.
Bilardo masasının öldü, altında öldürdü beni.
Size bir yavru yeter.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ben yavrularımı beslemeye gidiyorum kanka.
Neredesin?
Evet. Koş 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 kanka koş.
Lan ne oluyor?
Adamsın karım. Ama bak yeter artık, koşma peşimden. İyi sana geldi kanki.
2-1. Kanka bir yavrumuz. Aa bir dakika, bununla şey yaparsa kurtuluyor muyuz?
Her şeyi götürüyor.
Oğlum bu ne? Aha verdim mamayı.
Kanki şnitzel aldım.
Şimdi sen <laughs> götür götür.
La onlar benim sahiplerimin akşam yemeği la, benim bile değil. Bırakın la, yeter artık.
<laughs>
Misafirlerimin onlar ya.
<laughs> Misafirdir sonuçta.
Misafirdir ya. Vallahi yeter.
Kanka burada yerde bir şey var.
Aa.
Ben bunu alayım ya.
Ne yapıyorsun?
Aa yumurta yumurta.
Ne yapıyorsun burada?
Haşlanmış yumurta götürüyorum yavrularıma.
Harbi mi?
<laughs> Vallahi.
Çiğlen onlar.
Çiğ yumurta mı? Olsun, çiğ değiliz. Biz fareyiz.
Ya yemezsiniz çiğ, zehirlenirseniz bırakın onları bana.
Faregillerdeniz. <laughs> Allah vermem lazım.
Bırakın.
Vermem lazım.
Ben tünelin diğer tarafından gideceğim kanki. O orada öğrendi ya.
Aa girdim. Kanka ben sana bir taktik söyleyeyim.
Baba ben neredeyim bak.
Tren var ya, tren.
Onunla genelde geziyorsun değil mi?
Hayır, trenin içine yükleyeceğiz malzemeyi.
Lan.
Kedi hiçbir şey yapamıyor.
Kanki çok uğraştırır. Kanki zaten bir tane yemek götürsek yeter.
Kanka kedi hiçbir şey yapamıyor trenin şeyin içindeyken. <laughs> Valla.
Harbi mi?
Ben sana söyleyeyim.
Kanki ben kayboldum evde.
Aa! Kanka öldürdü beni ya.
Harbi mi?
Valla.
Aa.
Hayır.
Kardeşin öldü bir kardeşin. Sen neredesin bakalım?
Kanka ne? Kanka tren raylarını takip edersen beni bulursun.
Tamam.
Yatak odasındayım. Hay Allah'ım ya. Tüh tüh tüh. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yavrumuzu kurtar kanka. Çabuk yenelim şunu.
Kanki öyle yapacağım.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi.
Sen neredesin la, göremiyorum da seni.
Kanka yatak odasında tren raylarını takip et.
Beklemiyor değil mi yanında?
Yok yok, burada değil. Gitti o. Tüh ya.
Nerede? Neredesin lan?
Kanka yatak odasının tam geçidindeyim.
Ben salondayım ben. Azıcık şöminede ısınacağım.
<laughs>
Kanki sana yakınım ama seni göremiyorum şu anda.
Sen neredesin ki kanka?
Azıcık şöyle.
Yatak odasındayım.
Yatak odasında mı? Ama hangi yatak odası? İki tane mi var? Abi ya.
Sen üst kattasın galiba.
Galiba.
Üst ha gördüm ben seni. Gel gel. Ya yanaş yanaş yanaş.
Neredesin lan?
O delikteyim. Deliğin olduğu yerde. Gel. Doğru geliyorsun, doğru. O kediyi atlat, gir içeriye.
Dur, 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 dur.
Gir içeri. Sağ, ilk sağa gir.
Ama vurma. Kedi vurma, kedi vurma, kedi vurma. Kanki
Gel gel kanka, gördüm seni. Tren raylarını takip et bak bu taraf. Gel gel gel.
kedi kaybetti beni.
Meow.
Gel kanka gel.
Ben yokum ki burada, ben yokum ki burada.
Gitti gitti.
Ya nereye kaçtın yine ya?
Aha. Gitti ki. Aha kanka gelirsiniz ya, bulursun sen beni. Kankacığım.
Oğlum neredesin sen? Ben seni bulamıyorum.
Aha.
Hadi bakayım.
Adamsın kanka. Canlandım, hadi bakayım.
Hayır o da canlandı ya. Ya böyle bir
Git elma bul, elma bul. 2 2 2 2 2 2.
Kanka. Ay bu geri geldi lan buraya.
ne oluyor burada, kim var?
Ay tamam, şu deliğe dalayım ben. Oh.
Kanki bir tane daha getir yemek.
Kanka getirsem kazanıyor muyuz? He?
Hayır kazandıramam bunu size.
Getir getir.
Abi inşallah kazanacağız. Hadi. Hadi bebişim. Hadi kazanacağız inşallah.
Hayır kazanamayacaksınız, hayır.
Kazanacağız.
Bir tane daha yemek getirirsem kanka bu iş tamamdır. Oh be sonunda. Lan bütün yavrularımız öldü ama ya. Tüh. Abi 4 tanesi de zor oluyor. Hangi birini doyuracağız?
Tabii ya.
Lan. Ay yuppi dedi.
Kanki ben
<gasps> Kanka bu doymuyor oğlum. Bu ne biçim bir şey ya? Yeyi bitmiyor bu ya.
nasıl doyum?
Vallahi bütün buzdolabını sömürdünüz ya, yeter.
<laughs>
Kanki ben süt götürüyorum.
Abi hakikaten bütün buzdolabını sömürdük. Yani <laughs> seni kovalıyor kanka, kaç.
Ben uçuyorum uçuyorum.
Adam süpürgeyle uçuyor.
<laughs> Uçan süpürgeye mi bindin?
Ya vallahi uçuyor ya.
Oo. <laughs> Çok güzel, çok güzel.
Çok iyi ya.
Çok deli fişek ya.
Ya vallahi.
Ne şöyle kanki tamam bu doydu artık.
İşte budur.
İşte bu.
Hayır.
Biz kazandık.
2-2.
Ya berabere mi?
Hadi bak.
Hayır.
Berabere. Neyse hadi bakalım. Hoşçakalın, bay bay.